Selamlar değerli dostlar. E-Devlet üzerinden toki arsa başvurusunu nasıl yapabilirsiniz? Bunu göstereceğim. Şu anda ana sayfadayken arama kısmına gelip hizmet arama kısmına sizlerle beraber toki yazacağız. Daha sonra burada aşağı kaydırdığımızda Toplu Konut İdaresi Başkanlığı arsa başvurusu kısmı yer alıyor. Arsa başvurusunu seçtikten sonra burada devam et diyerek adımları izleyerek sizler E-Devlet üzerinden arsa başvurusunu yapmış oluyorsunuz. toki arsa başvurusunu bu şekilde yapabiliyorsunuz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız ve yapamadığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlarda yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bugünkü videomuzda E-Devlet üzerinden tapu arsa başvurusunu, toki tapu arsa başvurusunu nasıl yapabilirsiniz? Bunu göstermiş oldum. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.